Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün Ramazan Bayramı ve 30 Mart 2025 günlerden pazar. Hepinizin, hepimizin Ramazan Bayramı'nı canı yürekten kutlamak istiyorum. Ramazan Bayramı'nın ilk videosunu, ilk günün videosunu sizlerle paylaşmak için kameraların karşısındayım. Kameraların karşısına geçmek zorunda kaldım diyebilirsiniz. Dün 29 Mart 2025'te İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlediği bir protesto mitingi vardı ve orada görmek istemediğimiz şeyler oldu. Onunla ilgili genel olarak politika olacak, iç politika olacak bu videonun konusu biraz da sitem olacak hükümete elbette. Bu elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin başrolde oynadığı bu kitlelerin kızgınlığını harekete geçirmesi onun sorumluluğundadır ama bunun da diğer bir sorumlusu hükümettir diye kendimce düşünüyorum. Hiç kendimizi karpuz gibi ikiye bölmeyelim. Haklı taraflar var, haksız taraflar var. Elbette ben burada İmamoğlu'nu savunmuyorum. İmamoğlu bu durumu çok iyi kullandı. CHP çok iyi kullanıyor diye düşünüyorum. Zaten bu duruma geldiğini onlar da muhtemelen anlamışlardır. Ona göre onlar da bu şekilde taşlarını ve hamlelerini öyle yaptılar diye düşünmekteyim. Hükümet dedim, elbette CHP'yi bütün medya veya CHP hakkında konuşuluyor şimdi. O protesto mitingi yapılanlar bütün medya konuşuyor ama benim konuşmak istediğim CHP'nin yaptıkları veya oradaki holiganların yaptıkları değil. Bunlar olan şeyler, her zaman olabilen şeyler. Eğer bir kitle memnun değilse ve büyük bir kitle var Türkiye'de memnun olmayan, bu kitleleri de arkalarına alarak onların kızgınlıklarını muhtemelen arkalarında alıyorlar. Bu gençler, bu kişiler elbette marjinal gruplarda var bunların içinde. Yani karma karışık bir durum var. Karma karışık hale gelmesinin sebebi de elbette bunun sorumlusunun bir tarafı da bir tarafta hükümet diye düşünüyorum.
Elbette hükümet çok iyi şeyler yaptı, devrim niteliğinde şeyler yaptı ülkemizde ama bunların yapılış sıralamasında bir hata olduğunu düşünüyorum veya yapılış şeklinde hata olduğunu düşünüyorum. Bunları bazı şeylere yüzlerine, gözlerine şey yaptılar, bulaştırdılar diye düşünmekteyim. Örnek vermek gerekirse emeklilerin bu durumu arkadaşlar açık açık konuşalım. Emekliler 10 bin liranın üzerinde biraz maaş alıyorlar ülkemizde, 10 bin, 14 bin tam olarak bilmiyorum. Bu maaşla kimse geçinemez bu ülkede. Bir kişiye dahi yetmez bu maaş. Bu maaş bir ev kirası dahi değil arkadaşlar. Ev kiralarını dahi ödeyemez bir kişi yaşasanız dahi, ki onlar bir kişi değil biliyorsunuz. İkinci kişiye de zaten hiçbir hak yok sigortası olmadığı için. Genelde varsa bile o insanlar haklarını bilmiyorlar. İşte burada bu kurumlar devreye girmesi lazım. Bu kişiler tespit edilip evlerine kadar hakları veya yapması gereken başvurular yaptırılmalıdır. O yüzden hükümet kanunları veya kararnameleri çıkarsa da sıradan halkın bundan hiç haberi yok. Olsa bile nereye nasıl başvuracağını gerçekten bilmiyorlar. O yüzden kurumlar daha aktif olmalı. Hep demişimdir, kurumlar bir şekilde görevlerini tam olarak yapmıyorlar. Bakanlıklara bağlı olan kurumlar, Türkiye'de çalışan kurumlar elbette ulaştırma çok iyi durumda, çok iyi çalıştı. Savunma Sanayi, Savunma Bakanlığı çok iyi çalışmış durumda. Birkaç örnek verilecek bakanlık var ama ya diğerleri ya tarım. Sağlık da çok iyiydi. O da bozuldu, birazcık bozuldu. Belki birazcık değil, daha fazla bozuldu. İşte diğer kurumlar, bir sürü kurum var arkadaşlar. Belediyeler, zaten belediyelerle ilgili ben çok konuştum arkadaşlar. Bu iç işlerimizi düzene sokalım dedim. İç işlerimizi neden böyle düzene sokmuyoruz? Bakın, emekliler sayesinde bu hükümet iktidara geldi ve emekliler destekledi bu iktidarı, biraz kale alındıklarını düşündü ama nedense Kılıçdaroğlu'nun son dönemiydi herhalde, o zamanki seçimlerde bir şeyler oldu. 40 yaşında emekliliği hükümet kabul etmek zorunda kaldı ve bunu da dişlerini sıkarak yaptığını ben biliyorum ama madem yaptınız, ülke için mi yaptınız bunu yoksa seçim kazanmak için mi? Ben burada şunu diyorum, seçim kazanmak için yapıldı bu olay. Keşke seçimi kaybedip bunu yapmasaydınız.
diye ben düşünmekteyim. Bakın emeklilerin durumu içler acısı. Şimdi ben edebiyatı yapmıyorum arkadaşlar. Acındırma edebiyatı yapmak istemiyorum. Bu gerçek. Bu sesi niye duymuyorsunuz? Şimdiye kadar niye duymazlıktan geldiniz? Ülkede para olmadığını biliyoruz. Ülkemizin ekonomisini biliyoruz ama bu harcama şekli, bu paraları har vurup harman savurmak, niye buna göz yumdunuz? Niye yanlış yerlere yatırım yaptınız? TİKA'nın çok büyük başarılı işler yaptığını duyuyoruz. Neden TİKA'ya öncelik verdiniz ki halkımıza, emeklimize başka şeylere öncelik vermediniz? Neden belediyelere şimdiye kadar el atmadınız da neden şimdi el atıyorsun? Belediyelerin durumunu sizler çok çok iyi biliyordunuz. Gerçekten bu belediyeleri ben parti ayırt etmeksizin söyledim videolarımda, talan ediliyor, talan ediliyor. Hatta insanların bu işsizlik sorununu belediyelere çok fazla işçi alarak zarar ettiriliyor belediyeler demiştim, diyorum, hala da diyorum. İşte bu yüzden bir taraftan çalınıyor paralar, bir taraftan zarara uğratılıyor belediyeler, firmaları, kurdukları firmalar aracılığıyla, bir taraftan da aldıkları, şişirdikleri kadrolar, belediyeye aldıkları kadrolar aracılığıyla da bunlar zarara uğratılıyor. İstihdam olayı belediyelerin olduğu böyle yerlerde onlar istihdam kaynağı yap. Nerede İşkur, nerede devletin diğer kurumları, istihdam kurumları, bunlar elbette belediyelere verilebilir. İstihdam konusunu en iyi bilen yerel oradaki yönetimlerdir. Bunlar bir şekilde Finlandiya'da yapıldı bu. Belediyeler sorumlu ama kaynaklar belediyelere verildi, denetleniyorlar ve onlar bunları istihdam etmekle birinci derece sorumlular. Şimdiye kadar niye yapmadınız? Bakın İşkur var, bir sürü kurumumuz var. Bunların ne kadar kişiye istihdam sağladığını zaten sağlayamıyorlar. Bunu biliyoruz. Çünkü kurumu kurmuşsunuz burada ama istihdam diye bir şey yok. Tek başına o kurum kimseye iş bulamaz. Çünkü çevrede bir yatırım yok. Belediyeden başka işveren yok veya otel var vesaire var, sezonluk yerler var. Bunlar Daha fazlasını bu kurumu, oradaki çalışanları hiçbir şey yapamazlar. Yani boşuna maaş alıyorlar. Var mı? Var durumunda oluyor, oldu. Bunlara niye el atılmadı zamanında? Şimdiye kadar beklendi diye düşünüyorum ben. O yüzden hükümet bazı şeyleri çok iyi yaptı. Bazı şeylerin sıralamasını yanlış yaptı. Belediyelerin içini boşaltan sadece şu parti bu parti değil, tek bir parti değil. Bütün partiler, hatta onlar işbirliği yapıyorlar. Bakın belediye meclislerindeki kişiler hepsi de müteahhit arkadaşlar. Çoğu müteahhit. Şimdi müteahhitleri, inşaatçıları laf gelsin istemiyorum. Elbette temiz dürüst olanları demiyorum ama maalesef araştırsınlar. Gazeteci mi araştıracak, istatistik kurumu mu araştıracak? Belediye seçilen kişilerin meslekleri nedir diye. Hepsi de inşaat sektörüyle ilgilidir. Yani hemen hemen hepsi, elbette hepsi diyerekten %100 böyle konuşmuyorum. Çoğunluk öyledir. Bu neden böyle olduğunu hiç kimse düşündü mü? İşte kurumlar, denetlemeler yapılmadı, yapılmıyor ülkemizde. Ülkemizin içi kendi haline bırakılmış. Daha düne kadar, daha yeni başladılar gıda denetimlerine. Bu kurumlar yok muydu şimdiye kadar? Daha düne kadar yeni başladılar fiyat kontrollerine. Evet, şimdiye kadar o denetimleri yapan sorumlu kurumlar neredeydi? Neredeydi? Sormuyor muyum? Sormak istemiyor muyum? Soramaz mıyım? Artık ben hangi soruyu soracağımı dahi şaşırdım. Çok geç kaldınız. Çok. 23-25 sene iktidarda ve sıralamalar çok başta, en başta çok iyi gitti. İcraat sıralamaları önem sırasına göre, ondan sonra ne oldu? Hükümet sapıttı, olmadık şeylerle uğraşmaya başladı. Dış politika elbette çok başarılı, dış işlerimiz çok başarılı ama emeklimiz bakın kendini aldatılmış hissediyor, ihanete uğramış hissediyor. Gerçekten 14 bin liraya bu ülkede nasıl yaşanır? Ev kirası yok 14 bin liraya. Bu enflasyon rakamları nereden buluyorsunuz siz? Gerçekten biz normal ucuz markete iki kişi gittiğinizde arkadaşlar fazladan hiçbir şey almıyorsunuz. 3 günde bir veya 5 günde bir, haftada bir gitseniz 2500 lira en ucuzlarını seçseniz bile iki kişinin yiyebileceği, yani Ayda 10 bin liradan aşağı bizim market giderimiz yok. Buna ekmek ücretlerini saymıyorum. <laughs> Peynirini, sucuğunu hiç saymıyorum arkadaşlar. Bunun içinde lüks hiçbir şey yok. Fazladan alınan hiçbir şey yok. Zaten suyu parayla alıyoruz. Çeşmelerden dahi içilecek su akmıyor ülkemizde. Dediğim gibi emeklimiz gerçekten çok haklı. Daha önceleri ben CİMER'e öneride bulunmuştum. Öneri yapmıştım. Gerçekten bu öneriyi yürekten bütün samimiyetimle yapmıştım ama gelen cevap sanki sen ne diyorsun der gibiydi arkadaşlar. Şuydu benim önerim arkadaşlar. Elbette anlıyoruz. Bizim emeklimiz dünyada erken emekli oluyor. Çok erken emekli olan var. Bunda hemfikiriz. Bu kişiler işi bırakmıyorlar. İş hayatından kopmuyorlar. Emekli olduktan 40 yaşında emekli olan, 50 yaşında emekli olan kişi çalışmaya devam ediyor. Emeklilik maaşı sadece ek destek oluyor ona. Onun için isteniyor. O parayla yaşanmıyor. Ama bu kişiler elden ayaktan düştükten sonra 60 yaşında, 65 yaşından sonra çalışamaz hale geliyorlar. Ek para kazanamaz hale geliyorlar. Ama emekli aylığına mecbur kalıyorlar. O zaman da paraları ne kiraya yetiyor, ne gıdaya yetiyor, günlük masraflarına yetmiyor. Bari o zaman 60, 65 yaş neyse artık bu, ondan sonraki yaşayanlara son demini, hayatının son demini yaşayanlara bari hak ettiği emekli maaşlarına verin demiş. Gerçekten bunu yürekten söylüyorum. Çünkü çalışamaz hale geliyor insanlar, para kazanamaz hale geliyorlar. Bari hayatının son demlerini gözleri açık gitmesin, mutlu gitsinler ve istediklerini düşünmeden satın alabilsinler. Öyle insan gibi hak ettikleri emekli maaşı verilsin demişti. Bana dediler, gelen cevap, mealen söylüyorum, hatırlamıyorum tam olarak içeriğini ama dediler ki bu konu Sosyal Güvenlik Kurumun değil, işte birbirlerine attılar topu, bilmiyorum. Ya Sosyal Güvenlik Kurumu şeye attı, hükümet attı, ya hükümet diyelim, bakanlık Sosyal Güvenlik Kurumu'na attı. İkisinden birini attı. Biz başka bir şey söylüyoruz, onlar başka bir şey cevap verdiler. Oradaki de memur ne yapsın? Onun da yazacağı buydu zaten. Çünkü biliyorlar böyle yaptıklarının doğru olmadığını. Arkadaşlar, İstihdam, emekliler, çalışma ve belediyelerde geç kaldınız. Çok geç kaldınız. Erkenden bu iş olacaktı. Kimse vergi ödemiyor. Bunu da iyi biliyorsunuz. Niye ödemiyor? Alan memnun, veren memnun. Alan kim, veren kim? Bunu mealen söyledim. Devlet arkadaşlar veya kurumlar veya hükümet, hükümet belki baş sorumlu. Çünkü emeklilik maaşı, şu düzeltiyorum, işsizlik parası vermemek için insanları küçük esnaf olmaya zorluyor bizim sistem, çalışmaya zorluyor, bir şeyler yapmaya zorluyor. Her taraf küçük esnaf dolu, birbirleriyle rekabet, birbirlerini yiyorlar. Kimse de zaten kazandıkları paradan vergi vermiyor. Kimisi kazanamıyor, o yüzden vermiyor. Kimi de çok kazanıyor, hiçbir şey vermiyor. Bunlar düzene sokulmalı. Küçüğü büyüğü, küçük esnaf o yüzden çok. Bu insanlar kayıt altına alıp bu insanların hak ettikleri işlere istihdam edilmeli. Bunlar niye yapılmadı şimdiye kadar hiç anlamış değilim. Çok geç kaldı hükümet, çok geç kaldı, çok geç kaldı. Çok büyük umutlar vardı ama çok geç kaldı, çok geç kaldı. Erdoğan elbette umuttu. O kendini dış işlere verdi. İç işlerinde yetki mi vermedi, ne yapmadı bilmiyorum. Koyduğu adamlar pısırık çıktı bence. Hiçbir şey yapmadılar. Yapmaya cesaret edemediler. Böyle bir hükümete karşı bir analiz, bir eleştiri yapmak istedim. Yapıcı bir eleştiri bu. Hükümet kaybeder bundan sonraki seçimleri, ben öyle görüyorum. Nabız öyle görünüyor. Bakın CHP mitingine bakın, sadece CHP'liler yok orada. O kızgın gençler var. Her grup var oradan. Emeklisi de var, hepsi de var. Şimdi o kişiler oraya giderek İmamoğlu'nu desteklemiyor ama İmamoğlu kendine alıyor bunu. O sebep oldu çünkü. Ama asıl sebep bunlar diye ben düşünmekteyim. Hükümetin bazı konulardaki korkaklığı, ürkekliği, beceriksizliği veya olanağı yoktur, yapamaması, çok fazla başka işlerle uğraştığı hükümet diye düşünmekteyim ben. O yüzden hükümeti eleştiriyorum. Belki bundan sonraki seçimlerde ben CHP kazanır demiyorum. Bakın CHP halkı küçük görüyor. Hiçbir zaman için kazanamaz o seçimi. Kazansa bile Ve çok böyle şartların ekstrem olması lazım ki kazanır. Aynı İmamoğlu'nun İstanbul'da kazandığı gibi, yani bu öfkeyi birleştirebilirse, arkasına alabilirse o şekilde. Ama diğer türlü CHP'nin zihniyetini görüyoruz arkadaşlar. Vesayetin arkasında destekçisi, sözcüsü olduğunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz zaten. Vesayetle ilgili bir video yaptım sizlere arkadaşlar. O videomu da izlemeyi ihmal etmeyin. Yeni partiler kuruluyor. Parti çöplüğü mü desek ülkemiz, parti enflasyonu mu yaşanıyor diyeceğiz. Gerçekten önüne gelen parti kuruyor ülkemizde ama mecbur kalıyorlar. Çünkü partinin içinde mücadele imkanları yok. Vermiyorlar, mücadele edemiyorlar. O partide ayrılıp kendileri parti kurmakta buluyor çözümü. O da iyi bir yol değil ama mecbur ülkemizde bunlar hepsi düzeltilmeli aslında. O partinin parti içi demokrasisi gerçekten bir şekilde düzeltilmeli. Nasıl düzeltileceğini ben bilmiyorum. Olmadığını biliyoruz. Alengirli, çilingirli işlerle bu işlerin döndüğünü biliyoruz. Bakın Necmettin Erbakan'ın oğlu partinin başına geçemedi. Kendi parti kurdu. İşte birisi küstü. Muharrem İnce küstü, küstürdüler. O gitti bir parti kurdu. Dün o mitingde konuşturmamışlar. Muharrem İnce gibi kişileri de dışlıyorlar. CHP'liler, onu da anlamış değilim. Gerçekten halkın yanında olan insanları dışlıyorlar. Bu vesayet yanları diyebilirim. Bir sürü bakın Gürsel Tekin de parti kurmayı düşündüğünü okudum bir yerlerden. Sonra Ahmet Davutoğlu küstü gitti. Ne oldu gitti bir parti kurdu. Ali Babacan gitti bir parti kurdu. Halbuki ikisi birleşse bir başka olur. Herkes bir yere baş olmak istiyor ama neresi olursa olsun. Öyle izlenim alıyorum ben. Meral Akşener gitti, MHP'den çıktı gitti, İYİ Parti'yi kurdu ve başaramadı, yapamadı. <laughs> Herkes parti kuruyor. Şimdi İYİ Parti'den ayrılan Yavuz Ağıralioğlu'nun bir parti kurduğunu biliyorum arkadaşlar. Yavuz Ağıralioğlu'nu beğeniyorum konuşmalarını dışarıdan bakarak, bilmiyorum. O da siyasetin içinde, o diğer siyasetçilerden pek farkı kalmaz. Farklı bile olsa Onu yaşatmazlar arkadaşlar. Öyle gibime geliyor. Ama gene de bir umut veriyor. Şöyle bakıyorum. Şöyle hemen çabucak düşününce Davutoğlu'sunu, Babacan'ı, İnce'yi ve şu Erbakan'ı vesaireleri, daha bir sürü bilmediğimiz parti var biliyorsunuz. Yavuz Ağıralioğlu umut veriyor gibime geliyor bana. Gerçekten konuşmalarının takdir ediyorum. İyi Parti'den ayrılışı bile kırıp dökmeden oldu. Oradayken bile konuşmaları gerçekten kendi fikirlerini söyledi, kırmadan dökmeden söyledi. Ama partinin kararlarını uyacağını da söylemeyi de ihmal etmedi. O yüzden ben Yavuz Ağıralioğlu'nun kurmuş olduğu A Parti'de bir potansiyel görüyorum. Anahtar Parti ismi büyük bir potansiyel görüyorum. Muhtemelen Yavuz Ağıralioğlu ve teşkilatı, partisinin teşkilatı Türkiye'de bu teşkilatlarını kurmakla meşgul şu an için. Çünkü o da genç birisi sayılabilir. En azından şimdiki politikacılardan daha genç, bizi yönetenlerden, CHP'nin genel başkanı da genç ama CHP bir ayrı bir dünya biliyorsunuz. Orada da farklı şeyler olur. Bir gün, bugün özeldir, yarın Kılıçdaroğlu tekrar gelebilir partinin başına. CHP öyle ilginç bir parti. Eskiden onların kongrelerinde çok sandalyeler uçardı arkadaşlar. Delegelerin arasında kavga dövüş partisi. Bunlar demokrasi, rekabet, çok seslilik derlerdi, öyle kapatırlardı ama işte bunlar pastayı paylaşamazlardı. Onun kavgasıydı bunlar. Herkes bunu biliyordu. O yüzden bu hükümetin 3 yıl daha eğer normal zamanda seçim olursa vakti var. Bu dediklerimi kesinlikle ve kesinlikle bu önem sırasına göre odaklanmalı. Emekliden başlayarak, istihdam, gençlikten başlayarak. Bakın gençliğimiz asgari ücretle çalışıyor. Gençliğimiz üniversite mezunu asgari ücretle çalışıyor. 12 saat çalışıyor. Haftada bir gün izinle çalışıyorlar. Bu belki çok çok iyi, belki daha da kötüdür. Bilemeyeceğim. Görüyorum, etrafımdan görüyorum. Arkadaşlar gençlik eğitimini aldığı işi yapamıyor. Başka işlerde. Bunları görmemiz lazım. Hükümetin görmesi lazım. Şu kurumları çalıştı. Ne güzel kurumlar var. Hiçbiri de düzgün çalışmıyor. Maaş veriyoruz. Bari o kurumları geçici olarak kapatın. İş yapamayan böyle Ne yaptığını anlatamayan şubeler, şehirler, ilçelerde bari onları kapatın ki tasarruf edelim. O kadar vergi topluyor ülkemizde şu yeni sistemle, bilmiyorum nasıl çalabiliyorlar, herhalde ki ekonomimiz çok kötü hala. Hala ekonomimizin kötü olmasını da ben anlamış değilim. Neyse, bayramın ilk günü ben sizleri sıkmak istemedim ama mecbur kaldım arkadaşlar. Mecbur kaldım böyle bir video yapmaya. Ben gene de sizlere iyi bayramlar dilemekten başka seçeneğim olmadığını biliyorum. Bakın burada dedeler, nineler çok mahcup. Gerçekten mahcuplar. Gerçekten çok mahcuplar. Özellikle bayramlarda çok mahcup oluyorlar. Bunun için 4000 lira emekli ikramiyesi. Elbette o çok fazladan verilen kanuni hak değil, onu da biliyorum. Ama 4000 lira nedir ki arkadaşlar? 4000 liranın bile hükmü kalmadı. 3000 lira aslında, 1000 lira da fazladan kararla yeni bir kararname çıkararak yap. 4000 lira nedir? Bir kişinin, iki kişinin market masrafı arkadaşlar. 4000 iyi bir şey alırsa, yani etini de alırsa, vesairesini de alırsa, yarımşar kilo sucuğunu da, peynirini de alırsa 4000 lira. O yüzden hükümet eleştirmesin, ders çıkarmaya çalışsın. Neden bu gençler öfkelerini ona buna gösteriyorlar diye. Onlara ceza vermekle, vandallıkla suçlamasınlar. Bunun sorumluluğu arkasında yatan sebeplere odaklansınlar diyorum. Tekrar iyi bayramlar. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.